Türkiye genelinde devam eden aşılama kampanyasında her geçen gün yeni meslek gruplarına aşılama randevu sistemi açılıyor. Son olarak kırk yaş üzeri ve S G K çalışanları da aşılama kampanyasına dahil edilmişti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamasının ardından bu yeni gelişmeyle birlikte sırası gelenler, Mersin Şehir Hastanesi başta olmak üzere ilçe devlet hastanelerinde de yoğunluğa neden oldu. Sağlık Bakanlığı tarafından alınan son verilere göre on altı Haziran sabah saatleri itibariyle Mersin'de toplamda sekiz yüz kırk üç bin yüz on doz aşı yapıldığı bilgisine ulaşıldı. Ayrıca Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal paylaşım sitesi Twitter üzerinden yaptığı paylaşımla gün içerisinde randevu sistemine geçildiğini duyurdu. Bu kapsamda vatandaşlar merkezi hekim randevu sistemi veya Alo yüz seksen iki hattı üzerinden gün içerisinde randevu alarak aynı gün aşılarını olabilecek. Böylece aşılamada ivmenin yukarı yönlü seyrinin devamı hedefleniyor. Sağlık Bakanı Koca söz konusu paylaşımında, "Bugün randevu istesem aşım ne zaman yapılır? Gün içinde randevu, gün içinde aşı uygulamasını başlattık. Randevu alın, aşınızı vakit kaybetmeden yapalım" ifadelerini kullandı.